Nisan'da Pendik'e Bayram gelecek. Önümüzde bir yerel seçim var. Biliyorsunuz benim aslında eğilimim, daha hevesim veya iştahım yerel seçimlerde aday olmak üzerine böyle bir ufak ufak çalışmalarım vardı. Ve bu süreçte ilçemizde bir yönetim ayrıldı. Ayrılan yönetimin yerine genel merkezimizden bir görevlendirme ile ben ilçe başkanı olarak görevlendirdim.
İYİ Parti şimdiden aday adaylığını açıklayan bir başkanı var. Süleyman Turan hep ilçe başkanı. Şimdiden aday adaylığını hatta adaylığa yakın bir şekilde güçlü olarak açıkladı.
İlçe başkanımızın şeylerini ben de okudum, yani sizin yansıttığınız kadar. Çok iddialı şeyler söyledi. Bu bir ilçe başkanını aşacak sorumlulukta iddialar bunlar. Şimdi İYİ Partili arkadaşın da iddiası şudur: aday olmak istiyorum. Yani aday değil. Yeniden Refah Partisi %2,5-3 civarında oy aldı. Bu kendi örgütlenmesinin gücü değil. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Öncelikle davetimize uygun cevap verip burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye'de seçimlerden sonra siyasi trafik her partide olduğu gibi bizim partimizde de biraz sıkıştı. Ve bu süreçte ilçemizde bir yönetim ayrıldı. Ayrılan yönetimin yerine genel merkezimizden bir görevlendirme ile ben ilçe başkanı olarak görevlendirdim. Dolayısıyla bu bir arada olmamızın da gündemi kendiliğinden oluşmuş oldu. Sizin sorularınızı alarak daha hızlı ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Buyurun. Buyur abi.
Sayın Başkan, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Döneminizde klasik CHP yönetimi stili mi sürecek? Yoksa bir takım yenilikler, bir takım fikirleriniz var mı? Bu konuda iz bırakmak adına neler düşünüyorsunuz?
Enver abinin <coughs> sorusuna destek ilave yapayım o zaman. Cumhuriyet Halk Partisi Pendik İlçe Örgütü özellikle sevgili başkanımız Doğan Çakmak'ın yönetimiyle birlikte yerel basın ile neredeyse köprüleri attı. Yani diyalog aşağı yukarı sıfır düzeyindeydi. Daha sonra onun yerine atamayla gelen Gülşen Başkan da hani konumu itibariyle çok etkili değildi. Bu aynen böyle devam etti.
Ben de bir şey ekleyeyim de ondan sonra devam edelim. Nokta olsun.
Yara var. Konuyla ilgili bak yara var, dikkat ederseniz. Duyuru gazetesi.
Atamayla geldiniz Bayram Bey. Hayırlı olsun diyeyim önce.
Teşekkür ederim. Eksik olun.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Başarılar dileyelim.
Görev sürenizle alakalı geçici yönetim mi, geçici ilçe başkanı mı? Yani fonksiyonu nedir tam anlamıyla? Yoksa kongre sürecine kadar devam edecek olan bir süreç mi sizin ilçe başkanlığınız ve yönetim? Onu da ben bir parantez açmış olayım.
Aslında duyurunun Ümit Bey sözünden başlayayım. Biz bir atama, yani daha yerel ağızda bilinen bir görevlendirmeyle ilçe başkanlığını devraldık. Bizim şu anda yani bir süre belirtilmemiş ama parti seçim takvimini açıkladığı için biz Ağustos'un sonunda kongrelerimizi yapmış bitirmiş olacağız. Dolayısıyla benim görev sürem kongreye kadar. Kongrede sonra ne olur onu tabii çok yeni daha çok bilemiyorum. Başka şeyler söyleyebilirim. Şöyle klasik ve yerel basınla buradaki özellikle sadece CHP ile ilgili değil. Maalesef yerel basınla muhalefet partilerinin ilişkileri çok iyi değil. Bunu biliyorum ben Pendik'te. Yani gerçekten şunu anlamış değilim. Ben basına da bir sürü eleştiri yapabilirim burada. Konumuz bu değil ama siyaset yapanların veya Pendik'te bir tık daha esnaf olanların basınla veya çevreyle ilişkilerini nasıl bu kadar karmaşık hale getirdiklerini gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Yani şundan dolayı zorlanıyorum. Pendik'in herhalde şu anda bu düzlemde siyaset yapan en marjinal adamı benim herhalde. Daha marjinal, yani siyaseten bir marjinallikten bahsediyorum. Marjinallikten kastım daha solda, en solda olan benim. Pendik'in basınında genel algısı daha muhafazakar, milliyetçi, mütedeyyin dediğimiz bir basın. Ve benim bunlarla ilişkilerim çok iyi. Bu zamana kadar hiçbir sorunda yaşamadım. Yani köklü bir sorun yaşamadım. İlişkilerimizi
Yani sorun ideolojik değilmiş demek.
değil tabii ki. Yani burada iletişim sanatlarında, hani Metin abi iletişimci, maalesef biz ülke olarak iletişim ve iletişim diliyle ilgili bir problemimiz var. Klasik olarak ne yapabilirim? Arkadaşlar 2,5 ay sonra bir daha toplantı yaptığımızda <laughs> o zaman bununla ilgili bir değerlendirme yapacaksınız. Tabii süre çok kısa. Bizim şu anda daha çok bürokratik işlerle, yani yapılması gereken zorunlu işlerle uğraşacağız ama bu sürede de partimde bu zamana kadar benim de gördüğüm, ya şunlar da yapılsa iyi olur diyeceğim, yapabileceğim şeyleri bir sıralamaya çalışıyorum. İşte ilk sırası bugün burada basın. Bunun doğru bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Önümüzde bir yerel seçim var. Biliyorsunuz benim aslında eğilimim, daha hevesim veya iştahım yerel seçimlerde aday olmak üzerine böyle bir ufak ufak çalışmalarım vardı. Fakat siyaset yaptığınız bir parti var. Onun kurumsal bir Kimliği var, kurumsal ihtiyaçları var. O ihtiyaçlara göre size yapılan görevlendirmeyi sizin kabul etme, aktif siyasetçiyseniz kabul etmeme diye bir lüksünüz söz konusu olamaz. Ben de tabii siyaseten planlarımı bir revize etme ihtiyacı doğacak gibi görünüyor. Bu benim tek başıma karar verebileceğim bir şey de değil şu anlamda. Bu partinin ili var, genel merkezi var. Oradaki şekillenmeler. Bizde biraz işler böyle daha çok değişiklik olur. Bu değişiklikler benim oraya bağlıyım. Benim durumumu da direkt etkiler.
Şimdi siz hani Ağustos ayına kadar ki bir süreçte varsınız. Gerçek anlamda devam edip etmeyeceğiniz, bu işte yetkili olup olmayacağınız o zaman belli olacak. Şimdi biraz zayıf eliniz, sizin de eliniz zayıf. Tam konuşamıyorsunuz. O zaman çok daha ayrıntılı ve detaylı sohbetler ve konuşmalar yaparız inşallah. Ama ben şunu da ifade ederek, soruyu da size sorarak tamamlamış olayım. Her ilçe başkanı bunu bir önceki gün İYİ Parti ilçe başkanı yapmış olduğumuz basın toplantısında kendisi ifade etti. Doğal bir belediye başkan adayıdır. Bu Türkiye'nin her yerinde böyle. Sizin de böyle bir niyetiniz de bu gelişmelerle birlikte var mıdır? Sorum da o.
Şimdi mesela yerel yönetimle ilgili eğer ben tabii planınızı, burası Türkiye, revize etmek durumunda. Ben mesela basınla şöyle düşünmüştüm. Yine bir kahvaltı yaparız. Bu bayramdan sonra yerel yönetim takımımı kurup proje hazırlamaya çalışırız. Yani bizde daha önce meclis üyeliği yapmış arkadaşlar var. Başka partilerde de meclis üyeliği yapmış arkadaşlar var. Basın var. Bunlarla değerlendirmeler yapıp yani 20 tane toplantıda dediğiniz gibi 2 tane devlet hastanesi çıkarırsanız işinizi yapmış sayılırsınız. Yani şimdi park yapmak, çiçek yapmak elbette ki güzel. Yani bakıyoruz güzel Pendik, işte şu Marmara'nın yanındaki parkın düzeltilmesi bile bir güzellik kattı oraya. Veya işte Kuşçu Park'ın düzenlenmesi bile hoşumuza gidiyor. Ama bunlar rutin şeyler. Ben dediğinize katılıyorum. Fırsat olursa, yani ben öyle bir fırsat bulursam kişisel olarak yine ben de egoma yenilmeden kendim <laughs> yapmaya çalışırım. Ama
Ben şunu merak ediyorum Bayram Bey. Mesela şimdi örnek veriyorum, Ağustos ayında devam kararı çıktı. Ama sizin gönlünüzde yatan belediye başkan adaylığı söz konusu. Bu durumda siz başkan olsanız bile bu süreçten, Ağustos'tan sonraki süreçte bile başkan olsanız bile istifa edip belediye başkan adayı olacak mısınız? Ben bunu merak ediyorum aslında.
Ben de aynı soruyu sordum. Belediye başkanı düşünüyor musunuz dedim.
Ama net bir cevap
O
Ama yok net, ben aslında o soruyu
almadık, almayacağız gibi de herhalde.
O da zaten söyledi, bir şey söyleyemedi yani.
tam biraz dolaylı geldi bana, anlayamadım ama şimdi direkt sordum.
Olacak mısın diye soru yok yani.
Ama
Aslında
Belki direkt cevap alabilirim.
politika yaptınız, normal.
o sorunun cevabını verdi aslında bak.
Normal.
bir daha tekrarlayayım.
Tekrarlayalım.
Benim daha önce yani sohbetlerimizde, yani arkadaş eş dost sohbetlerinde yerel yönetimlerle ilgili bir iştahım olduğunu, Söylemiştim. Fakat şimdi belediye başkanlığına aday olup olamayacağım sadece benimle ilgili değil. Takdir edersiniz ki bu partilerin illeri var, genel merkezleri var, onların planlaması var. Burada şöyle diyebilir sizin üst kurulunuz. Kardeşim evet sizi çok başarılı buluyoruz. Siz bu ilçede örgütümüzü temsil etmeye devam edin. Yani ben de planlarımı revize edeceğim ama nasıl edeceğimi ben de bilemiyorum şu an.
Zamanı.
Bayram Bey, öncelikle davet için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Enver Bey abimin çizdiği çerçevede soracağım sorumu.
Yok yok, geniş sorabilirsin.
Ama ona da bir atıf yaparak soracağım. Nedeni de şu. Biz kendi adıma konuşayım, Pendikli TV adına konuşayım. İlk defa bir CHP'li Pendik İlçe Başkanı'yla bir araya geliyoruz. Onun da sebebi var. Bu kadar geniş sorular sormamızın.
Metin abi farkı gördün. İlk fark yaz bunu gazetede.
Evet, ilkler.
Evet, burada tam kadroyuz.
Teşekkür ederim sana.
Yani bunun sebebi var. İkincisi de şimdi seçimden sürekli bahsediyoruz. O seçim sürecinde yine biz Pendikli TV olarak siyasi parti ayırt etmeksizin bütün ilçe başkanlarıyla iletişim kurduk. Dedik ki derdinizi, meramınızı vatandaşa anlatacağınız bir platform var. Burada röportajlar yapalım. İlk ulaştığımız parti CHP'ydi. Sonra AK Parti'ydi. Sonra işte hepsiyle iletişim kurduk. Bize sadece röportaj vermeyen Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Şimdi bu resme baktığımız zaman biz Doğan Bey'le de görüştük, Gülşen Hanım'la da görüştük. Maalesef başarılı olamadık. Dışarıdaki algı şu, Pendikli TV'den biraz genele yayacağım, yerel basına yayacağım. Dışarıdaki algı şu, siz neden CHP'lilere yer vermiyorsunuz, neden CHP'lilere haberleştirmiyorsunuz, neden CHP'nin etkinliklerini paylaşmıyorsunuz? Bize ne kadar haber gelirse, bizim taleplerimiz ne kadar kabul görürse, bize ne kadar servis edilirse biz o kadar yer verebiliyoruz. Sadece bunun bilincindesinizdir ve bunu teyit etmek manasında, altını çizmek manasında bunu gündeme getirmek istedim. Sorum şu, bizim yerel basın, bölgesel, ulusal çalışan arkadaşlar, abilerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz var. Bunlarla birebir de evet özel olarak görüşüyorsunuz, ediyorsunuz ama ve lakin ben Ağustos'a kadarki süreçte soruyorum. Biz bir daha bir araya gelebilecek miyiz? Yaptığınız etkinlikleri, faaliyetleri, ilçe yönetim olarak neler yaptığınızı öğrenebilecek miyiz? Sizi aradığımızda ilçenin faaliyetlerine dair haberler alabilecek miyiz? Yoksa biz bugün tanıştık, Ağustos'a kadar böyle gideceğiz, Ağustos'tan sonra bir daha görüşürüz mü diyorsunuz? Bunu merak ediyorum.
Sana teşekkür ediyorum. Ben birinci konuşmamda partilerin, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de katarak bu iletişim sanatları ile ilgili biraz problemli bir ülkeyiz ama ben şunu kabul etmiyorum. Bizim gibi bu işleri yapan adamların bu sorunu aşmış olması gerekiyor. Yoksa sorun çıkıyor. Bu gazeteciler için de, yani sizin için de geçerli. Yani toplumun önünde bir tık bir şey söylemeye çalışan her insan özel hassasiyetlerini bir kenara bırakıp ortak değerler üzerinden, ortak ihtiyaçlar üzerinden bir iletişim kurma zorunluluğu var. Partilerde var, bu basında da var. Ben partileri yani daha tanınırlığını, bilinirliğini artırmak zorunda olan insanlar bunlar. Bu konuda çaba sarf etmemesini bütün partiler için ama sadece ben hayretle karşılıyorum. Ben mesela buradaki İktidar Partisi'nin ilçe başkanını tanırım. Çok severim de, iyi bir arkadaştır, iyi bir insandır. Abi sizce Pendik'te İktidar Partisi'nin ilçe başkanı yeterince tanınıyor mu? Böyle bir sorunumuz var. Bizde de var. İlçemizde tabii ki basınla yine biriktirdiğimiz bilgileri, görüşlerimizi paylaşacağız. Bunun ben böyle olduğunu düşünüyorum. Basının görüşü, basının tutumu, siyasi tutumu, köşe yazarlarının tutumu ne olursa olsun. Bu bizim sorunumuz değil.
Bir önceki Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanının organize ettiği toplantıya çoğumuz gitmedi.
Arkadaşlar şöyle, şimdi o kadar sorun var ki ben şimdi çok bireyselleştirmek istemiyorum ama mesele şöyle. Bir ilçe başkanının ya da bir gazete sahibinin, gazete yönetmeninin önemli görevi yaptığı işi geniş kitlelere iletmek. Bu önemli sorunu. Yoksa benimle burada akşama kadar konuşur, akşama kadar bu bir şey değildir. Bunu ulaşmak istediğimiz kitlelere iletmektir. Yani benim diğer siyasilerden, bu siyasilerden sadece CHP değil, bütününden farkım şu. Ben öyle kişisel kaygıları olan birisi değilim. Partideki ikbalim ne olacağı, ben Türkiye, güzel Türkiye geleceğini feda etmem. Benim görevim şudur. Önce parti hedefim şudur. Önce partimdeki herkesin onayını almak, sonra bu ilçede yaşayan herkesin. Hani şimdi bu ittifaklar meselesi oluyor ya. Ben kardeşim herkesin oyuna talip olacak bir perspektif ortaya. Bu herkes gibi olmam gerekmiyor. Yapacağım işi doğru anlatıp, verileri doğru kullanıp, hedefi doğru gösterip herkesin onayına talibim.
CHP'nin bu siyasal sistemde son dönemde hem CHP iken hem Millet İttifakı iken hem Altılı Masa iken hep aday belirleme noktasında inanılmaz geç karar aldığını, en sona bıraktığını biliyoruz. Ama mesela dün bir toplantıdaydık ve o denklem biraz ilçede bozuldu. Mesela İYİ Parti şimdiden aday adaylığını açıklayan bir başkanı var. Süleyman Turan hep ilçe başkanı. Şimdiden aday adaylığını hatta adaylığa yakın bir şekilde güçlü olarak açıkladı. Ama şunu da atlamadı.
Ayıp olmasın diye aday adayım dedi.
Yani öyle dedi ama gerektiğinde ittifak da olabileceğini, tek başına da olabileceğini açıkça belirtti.
Nezaket.
Bunu çok önceden yaptı. Belki de bunu yapması CHP ve ilçe muhalefeti açısından hayırlıdır. CHP'nin bu konuda adımı yine böyle en sona kadar bekleyerek mi olacak? Muhalefet bu konuda birleşerek mi kazanmayı yine tercih edecek sloganında olduğu gibi? Yoksa ayrı ayrı seçime girmeyi mi tercih edecek?
Ama pardon, İYİ Parti ilçe başkanının şöyle bir iddiası da var. Diyor ki ittifak olacak ise bu İYİ Partili belediye başkanı adayının başkanlığında olacak. Yani CHP aday çıkarmayacak belediye başkanı adayı, İYİ Parti aday çıkaracak.
İYİ Parti'nin belediye başkan adayını CHP'de ittifak ortağı olarak
Destekleyecek.
Biraz
destek verecek ki bu söylemi uzun bir süredir dillendiriyor.
Arkadaşlar İYİ Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı'nın ana gövdesini oluşturan iki parti. Yani daha büyük partiler diyelim. Bunların tabii aralarındaki ilişki bu ittifaktan önce biliyorsunuz İYİ Parti'nin kurulması, seçime girmesi süreciyle iki partinin tabanları da birbirine yakın. Yani MHP ve CHP arasındaki taban tamamen İYİ Parti ile CHP arasında kaldı. Yani seçim sonuçlarını mutlaka bakmışsınızdır. İlçe başkanımızın şeylerini ben de okudum. Yani sizin yansıttığınız kadar. Çok iddialı şeyler söyledi. Bu bir ilçe başkanını aşacak sorumlulukta iddialar bunlar. Yani burada ittifak olup olmayacağını,
zaten ilçe başkanını açmış, belediye başkan adayı olarak.
onun için o arkadaşın ben iddialarını çok iddialı buldum. Buna henüz bir karar verilmedi. Belli ki partiler de kendi aralarında bir takım hesaplaşmalar yapıyor.
Başkanım bu arada adam iddialı konuştu ilçe başkanımız ama haber oldu her yerde biraz. Değil mi? Yani iddialı konuşmak lazım.
Kesinlikle.
Ulusal basına da dün çıktı.
Tabii kamuoyuna yansıdı.
Mesela Barış Arkadaş bahsetti televizyonda.
Evet.
Ertesi gün Barış arkadaş bahsetti yani.
Aynen.
Demek ki biz de haberleri güzel kullanmışız.
Ya şöyle, evet, elbette.
Kesinlikle.
Ya şöyle, o arkadaşın tercihiyle ilgili bir şey.
Dün akşam.
Ben çok popüler şey söylerim, iddialı bir şey söylerim. Ben daha marjinal bir kişiyim. Ulusal basına da malzeme olur bu ama bu ne Pendik'e ne de bize bir katkı sunmaz. Yani bir fantaziden ibaret olur. Onun yaptığını tam bir fantazi olarak değerlendirmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. O arkadaşımız kendi iddiaları doğrultusunda böyle bir iştah vardı ama yeni değil bu arkadaşımızın. Buradan belki daha önce yön alarak bir öne geçme, daha avantajlı duruma gelebilir miyim diye düşüncesi olabilir ama ben bunun çok gerçekçi bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Şey konusunda Pendik muhafazakar seçmenin yoğun olduğu bir yer ama denklem burada böyle olmuyor. Yani biz bir ittifakın nereye oy taşıyabileceği, şimdi genel seçimi de konuşmak isterdim sizden aslında. O öyle mümkün olmuyor arkadaşlar. Siz Yeniden Refah Partisi %2,5-3 civarında oy aldı. Bu kendi örgütlenmesinin gücü değil. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Yani Yeniden Refah Partisi'nin %3 oyu kendi örgütlenmesinin gücü mü? İttifaklardan doğan tepkiler. Şimdi İYİ Partili arkadaşın da iddiası şudur: aday olmak istiyor. Yani aday değil. Hiçbir aday yerelde şeylere bakın, yanılıyorsam basın söylesin. Ötekinden 2 ay önce kez Ahmet Çin en son olmuştu. Hatta Kenan Salih olacak olmayacak. Kenan Salih zeki bir belediye başkanıydı. Yani haksızlık etmemek lazım. Kendine göre potansiyeli olan, vizyonu olan bir belediye başkanıydı. Gitmeyecek diye birçok insan Ahmet Çin son anda aday oldu. Bu yerelde bu böyledir. İYİ Partili arkadaş, bak bizim de toplantımızın gündemi oldu. Demek ki etkili bir şey yapmış ama bu etkili şey nitelikli midir?
Kesinlikle. Evet.
Sonuç verecek mi?
Yarın olmadığı zaman ne olacak?
Başkanım burada bir şey ilave edeyim, çok önemli bir şey.
Tuzla ile ilgili bir şey.
Eğer İYİ Parti ilçe başkanı, basının buradaki rolüne bakın. İYİ Parti ilçe başkanı bizi dinler ama onun belediye başkanlığından hiç bahsetmezdik bile.
Kendi kendine açıklasaydı önemli olmaz.
Bu gündem bile olmazdı. Bak basın ne kadar önemli.
Biz şöyle bir anekdot dedim. En son Mehmet Salih Usta burada aday olmuştu biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Burada 3 defa kamuoyu yoklaması yapıldı. Bizim başka adaylarımız da vardı. Üçünde de Mehmet Salih Usta tanınırlığı, bilinirliği daha fazla çıktı. Birinde benim de adım konularak söylendi. Yani bunu siyasetçiler söylemez ama ben özgüvenli bir adamım, söylerim. Şimdi bu baskı Mehmet'i aday etti. Özetle şu, yani bu manşet çıkabilir. Kamuoyu baskısı kimin lehine ise aday olur. Bu bütün partiler için. Bu belediye başkanı da buna dahildir. Bununla ilgili belki 2 ay sonra, belki 3 ay sonra, hani 1,5 ay sonra daha net ya arkadaşlar adayım ya da değilim ya da aday olursam şöyle olur diyebileceğim bir durum var. Bu yani bizim gibi sorumlu insanların partide biraz daha hiyerarşinin demokrasiyle bezendiği partilerde bu işler çok iddialı olur ve rahatsız eder insanlar. Bu rahatsızlık doğru değil. Ama şunu söyleyeyim. Nisan'da Pendik'e bayram gelecek.
Oo, kapanış güzel oldu.
İşte bu kadar.
Teşekkürler.
Nokta.